Evet, şimdi otel yönetimiyle konuştuk. Sağ olsunlar bize bir odalarını gösterecekler. ES English öğrencilerinin konakladığı Holiday Inn hosteldeyiz. Buraya saat akşam 10'da bile servisiniz var arkadaşlar. Olur da bir arkadaşlarınızla vakit geçirmek istersiniz. Şehrin nereden taksiye bineceğinize göre değişir ama ortalama 70-100 dirhem arasında buraya taksiyle gelebilirsiniz. Biz kendi aracımızla 25 dakikaya geldik. Daha önceki videolarda da bahsettim. Servis de sizi 30 dakikaya getiriyor. Burada 4 haftalık eğitim de alsanız, 24 haftalık eğitim de alsanız ES Language School size 4 hafta konaklama hediye ediyor. Daha sonrasında burada kalan öğrenciler çok gerçekten konaklaması çok şık. Burada açık büfe yemek yiyebilirsiniz akşamları. Yaklaşık 40 dirhem ücreti var. 200 TL'ye geliyor. Temiz, çok güvenli. Dubai genel olarak çok zaten güvenli. En arkadaşlarıyla paylaşımlı dairelerde kalanlar da çok. Ama burada da konaklamalarını devam ettiren çok fazla. Evet, bize şimdi yardımcı olacaklar. Bir öğrenci evini birlikte gezeceğiz. Bakalım öğrenciler ne tür konaklamalarda kalıyorlar. Acaba benim konakladığım gibi manzaraları var mıdır ya? <laughs> Evet. Yollar gerçekten çok boştu. Yaklaşık 32 kilometrelik bir yolculuk vardı ama çok rahat geldik.
You need to take the card from the reception.
Management'tan destek aldık. Thank you very much for helping.
Hoş geldin abi.
Thank you so much. Wow. Gerçekten çok temiz. Odaya şimdi girdik ama klima hali hazırda açıktı.
Yeah, I don't need it.
Sercan odayı size gösterecek. Burada öğrencinin ihtiyaçlarına göre dizayn edilmiş. Gayet şık bir konaklama. Öğrencilerin neden eğitim bittiğinde burada konaklamaya devam ettiğini de öğrenmiş olduk. Sercan, bir de lavabo ve banyoyu gösterirsen. Ha, manzara mı? <laughs> Göster bakalım manzarayı. Az önce karşı binadaydık. Şimdi buraya geldik. Markamızın Holiday'nin banyo ve tuvaleti de bu şekilde. Burası tek kişilik konaklama mı, iki kişilik konaklama mı acaba? Tek kişilik konaklama değil mi?
Tek kişilik yatak varsa.
Tek kişilik yatak var, evet.
Tek kişilik konaklamamız bu şekildeydi. Öğrencilerin konakladığı daireler bu şekilde. Biraz önce tek kişilik konaklamayı ziyaret ettik. Şimdi otel yetkilisi bize iki kişilik konaklamayı gösterecek. Hadi gelin birlikte bakalım. Şimdi herhangi bir öğrencinin henüz yaşamadığı uygun bir oda bakıyoruz.
Single and twin are enough.
Otel menajerıyla.
Enough. Two of them is enough. Twin and single because we are providing twin and single mostly.
Sen nasıl buldun Sercan? Çok şık değil mi konaklama? <laughs> Gerçekten.
Ben bir Malta öğrencisi olarak, bir yıl Malta'da yaşamış birisi olarak bu konfor, bu kalite, bu maliyet, fiyat performans.
<laughs> Affedersin. Sizin... Evet.
Araç kiralama hiçbir
From the service.
Net fiyatı paylaşacağım ama 4 haftalık konaklama burada 600-640 dolar arasında.
From the service.
Aylık.
Aylık.
This is twin one.
Gerçekten çok maliyeti gerçekten çok düşük. Yani fiyatlar tabii ki
Tekrardan last bir check alalım. Ne kadar diye.
Yeah, this is not the
Bu odanın fiyatı
alacağım.
It's not in one.
ne kadar diye soralım.
This is hall.
Bu odanın fiyatını soracağım ama
That was just room, yeah?
Hı.
This is the hall. See?
Okay.
This is the hall.
Bu iki kişilik değil.
evet.
Tek kişi ya da iki kişi kullanabiliyor. Ama bunun salonu da var.
Evet.
Yani bu şey one bedroom apartment.
One bedroom apartment, okay.
Evet, bunun iki kişilik ya da tek kişilik odalardan farkı bir oturma alanının ve masanın olması.
Hemen ben giriyorum.
Zaten dolabı açarsanız eğer içinde buzdolabı da var.
Aslında aynı konsepte. Yine çok şık. Burası da kendisine ait yine tuvalet banyosu var ki o da yine çok şık. Dolaplar falan bir öğrenci için gayet yeterli. Evet. Her şey düşünülmüş. Havlusundan, terliğinden, şampuanından, fırçasından, ütüsünden, askılığından gerçekten güzel. Öğrenciler için çok büyük konfor. Yani dil okulu öğrencisi için gerçekten çok büyük konfor. İngiltere'de bir dil okulu öğrencisi London 2'de okula gidiyor, Londra 6'ya ailelerini konaklamaya gidiyor. Eve girdiği saat belli, çıktığı saat belli, çamaşır açma saati belli, duşa girme saati. Burada öğrenciye gerçekten çok büyük lüks sunmuşlar. Küvetli bir duşa sahip. Buraya telefon koymuşlar Sercan. <laughs> Yani bu odanın fiyatını açıklamalara yazalım ya da bize direkt mesaj atanlara verelim.
Bu odanın fiyatı ne kadardı? Özge Hanım'a direkt soralım.
Özge Hanım'ın soralım.
I live in Istanbul.
No, yeah, just visit my.
Bilgisayarı yanında olmadığı için
No, I live in Istanbul.
You live in
belki tam fiyat alamayız diye ama Özge Hanım'a soracağız bu fiyatını.
Beautiful city.
Yeah, it is.
We are all done. Thank you so much.
Yeah.
So you done?
Yes, we're ready.
What about other one?
Okay. O mini mini buzdolabı var. Yine.
What about TV
Sercan detayları gösteriyor size. Ya bir çelik kasası yok Sercan.
That's it.
Belki diğer tarafta da çelik kasa vardır ha. <laughs> AirPods'unuzu koyarsınız.
Three rooms here, three rooms there.
Okay.
Okay. Evet, yine odanın manzarasını size gösterelim.
We have different view, view.
Yes.
Mm-hmm.
City desert view and pool view. And three view that most of people they like pool view and city.
Evet, bazı odalar karşı otele bakıyor,
Mine is state beach view. So
bazısı havuza bakıyor,
I didn't like it.
bazısı da yola bakıyormuş.
Mine is state beach view.
Ben
Same view?
Yeah.
gerçekten arkadaşlar çok etkilendim, çok öneriyorum.
It's
Yani konaklama çiçek gibi.
Yeah, I did not.
Ya böyle beklemiyordum. Şöyle, şimdi genelde dil okulları kendi konaklamalarını web sitelerinde tabii ki gösteriyorlar ama böyle onlar biraz daha marketing fotoğrafı gibi.
here it's very quiet here. People are very
İşte çok şık odaların olduğu, sadece güzel görselli kapaklar, her şeyin çok ordinary olduğu pozlar, fotoğraflar oluyor web sitesinde.
they have not 24 hours transportation you can move free but
Ben tabii ki buranın web sitesindeki konaklamaları gördüm ama bu benim ondan daha fazlası.
they are very comfortable. You can relax city.
Ben de dil okulu öğrencisi oldum. 3 farklı dil okuluna gittim. Ben kendi kaldığım konaklamaları görünce böyle biraz burayı olduğu gibi anlatıyorum.
Yeah, but it is
Yani öğrenciler adına gerçekten çok heyecanlandım. Bence Dubai için fiyatı çok çok düşük bu hizmete karşın ve bir tek gerçekten çelik kasa yoktu.
I you have a shuttle school.
Gerçekten çok sevdim. Burada konaklayacak öğrenciler gerçekten çok şanslı.
Limited view.
ES English konaklamalarından iki kişilik konaklamaya birlikte bakacağız. Şu an Holiday Inn Otel'deyiz.
Yeah.
Şimdi otel yetkilisi bize kapıları açtı. Gelin birlikte, öğrenciler de konaklıyor. Birlikte bakalım. Evet, yani şey çok enteresan. Odaya girer girmez hep böyle klima açık, ferah, gayet güzel çalışma masası, bilgisayarı. Bu oda zannediyorum pool manzaralı. Evet, bu pool manzaralı. Sercan, buradan göstermek ister misin? Manzarası gerçekten çok güzel. Burası iki kişilik konaklama. Yine öğrencilerin ihtiyaçlarına göre dizayn edilmiş. Çok şık. Tuvaleti, banyosu kendi içerisinde. Küçük de bir mini buzdolabı var. Burada yine öğrenciler çay kahvelerini buradan kendileri yapabilirler. Yemeklerini yine Holiday Inn'de yiyebiliyorlar. Bir önceki videolarda açık büfenin 40 dirhem olduğunu söylemiştim. Evet, içi de çok güzel. Gerçekten <clears throat> bardaklar parıldıyor. <laughs> Gerçekten çok şık. Burada kalacak öğrenciler de çok şanslı hissediyorum.
Okula da çok teşekkür ederiz. Bize bütün tek kişilik, iki kişilik, one bedroom apartment, en suite apartment hepsini, bütün konaklamalarını gösterdiler. Sizler için de çok iyi bir referans olacaktır. Dubai'ye geldiğinizde ES English'te konaklamalarınız bu şekilde olacak. Gayet güzel bir otel konforunda. Mini buzdolabımız da burada. Gayet güzel dizayn edilmiş öğrenciler ihtiyaçlarına göre.
Bu oteller 4 yıldızlı.
4 yıldızlı, evet. Dubai'de 4 yıldızlı bir otel Holiday Inn gerçekten hakkını veriyor diyebilirim. Dilersen bir de banyo tuvaleti gösterelim Sercan. Evet. Banyo tuvalet. Yine burada makyaj aynası bile var. Dil okulu öğrencisi için. Vallahi bravo. Çok iyi düşünülmüş, organize edilmiş. Arkadaşlar iki kişilik konaklama da bu şekilde. Bu videodan anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Özge Hanım, teşekkür ediyorum size de. Hoşçakalın. Bay bay.
Teşekkür ederim.
<laughs>